Kameranın ayarlarını konuşamıyorum. Kameranın ayarları sıfırlandı dostlar. O yüzden bilmiyorum artık nasıl çekecek bu kamera. Sakince seni yerine koyuyorum. Sakın problem etme, olur mu? Kameradan da korkar olduk. Ne habersiniz ayol? Bayağıdır görüşemedik. Işık da ters taraftan vuruyor. Ama yetişmiyor. Oldu mu? Ha? Oldu mu arkadaşlar? Aynen bayağı olmuş. Herkese merhaba, <laughs> kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Yeni değişikliğimi nasıl buldunuz? Saçlarımı kestirdim, kuaförden geldim az önce. Şimdi arkadaşlar ne yapıyoruz? Tatil valizimde ne var videosu çekiyoruz. Kışın ortasında, yani çok da kış hissettirmiyor kendini ama yazı yaşayacağız. Ve arkadaşlar Mısır'a, Şarm El Şeyh'e gidiyoruz. Bugün cuma, pazartesi günü yani üç Şubat e, yolda olacağız gece. Biz Şarm El Şeyh'e üçünde gidiyoruz, yedisinde dönüyoruz. Sonra on yedisinde de Tiflis'e gidiyoruz. yirmi birinde falan dönüyoruz. Yani aslında Şubat ayında ben iki kere yurt dışına çıkmış olacağım. Neyse, Tiflis için de ayrıyetten bir valizimde ne var videosu gelir. Bir ay önce falan aldık biletleri ya da bir buçuk ay önce ve ben bir aydır alışveriş yapıyorum. Üç günlük <laughs> tatil için. Siz sanki çok yukarıdasınız. Ben de sanki çok... Ay, hepimiz çok yukarıdayız gibi. Biraz aşağı mı insek arkadaşlar? Seviyeleri yüksek kameraları aşağıda tutalım. <laughs> Teşekkürler. Bence böyle daha iyi ama bir tık daha aşağı inmeniz lazımmış. Arkadaşlar hayatımda aldığım en komik yorumu aldım. Bu Kulpatıyor reklam videosunda. Videoyu koyamıyorum teliften kaynaklı. Yani kendi videomda bile telifim var. Çok üzücü bir şey ama sponsorlu ve reklamlı bir video olduğundan kaynaklı ve yabancı bir şirket tarafından olduğundan kaynaklı koyamıyorum. Hiçbir yere. Instagram hesabıma bile atmama izin vermediler. Görmüş olduğunuz ağaç var ya, ağaç. Bir yorumlara yazmış ki yılbaşı ağacı diye söğüt ağacı süsle. Ağacın olayı şu, bizim zaten evimizde bu ağaç her zaman burada duruyor. Ben de yeni bir yılbaşı ağacı almayı çok gereksiz buluyorum. Masraf anlamında da koyacak yer anlamında da. Bu yüzden de bu ağacı süslüyorum her yıl. Bu ağaç bizim evde olduğu sürece de bu ağacı süslemeye devam edeceğim. Ben yaz tatiline gittiğim için şu an birazcık karman çorman bir durumdayım. Çünkü havanın orada sıcak olacağını biliyorum. Ama çok sıcak olmayabilir. Yani üşütebilir. Normalde yazın tatilde giydiğim şortları giyemeye de bilirim. Yani Arap ülkesi de olduğundan kaynaklı birazcık giyimime kuşamama dikkat etmem gerekiyor. Hani mesela babamın yanında bir tık daha rahat giyinebiliyorum. Sonuçta hani babam yanımda ama hani babamın yanında olmadığım müddetçe hele ki kız kıza gittiğimiz bir tatilde öyle rahat şortlar giyebilmemin mümkünatı pek yok. O yüzden ona göre kıyafetler almaya çalıştım. Şimdi o zaman başlıyoruz. İlk kombinim kesin olan bir kombin. Şimdi arkadaşlar ya, beni birazcık kafamı karıştıran şey ne biliyor musunuz? Şimdi mesela fotoğraf çekilmek istediğim şeyler var, yerler var ve ona göre kıyafet almaya çalıştım her yere. Fotoğraf çekecek bütün mekanlara aynı gün içinde gitme muhabbetimiz var ve hiç otele uğramadan. Vloglarda artık anlayacağız hangi kombini yapmam gerektiğimi. İlk kombinin arkadaşlar bu beyaz etek. Eğer beğenirseniz vloglarda falan sorun, hepsinin linkini vereyim bulabildiğim. Öyle bir kar gütmek amacıyla değil, gerçekten hani aldığım ürünler uygun ürünlerde. O yüzden hepinizin faydalanmasını isterim yani. Üstüne de şöyle bir üstüm vardı. Etek de çok güzel ahenk oldu şu kenarlarındaki şeyler. Şimdi arkadaşlar ilk kombinim bu. Tabii aksesuarlarım var yani bu böyle çok sade duruyor ama aksesuar bayağı takacağım yani. Koynuma kolyeler, belimde kemer falan olacak yani Öyle düşünün bunu. Bu etek de çok yakıştı. O yüzden bu ikisini birlikte matchledim. O gün bunu giyeceğim. Bu benim kesin olmadığım bir kombin. Böyle bir V yaka bir kıyafetim, üstüm var. Benim bir tane kargo pantolonum var. Hemen bulacağım size onu. Bunun arasında nasıl bulacaksam da. Bunu yanıma aldım. Hani belki böyle o gün saçıma şunu bağlarız. Şu nasıl bağlanıyor? Buna ne deniyordu arkadaşlar? Ya of ya, ben valiz hazırlamayı Nehir'le zirvede bırakmalıydım abi. Ya hayatımda en eğlenerek hazırladığım valiz o gündü yani. Çok güzeldi ya. İnşallah bir gün Nehir'le gideceğimiz bir tatil için valiz hazırlarım. Oh, o kadar istiyorum ki en büyük hayalim Nehir'le Disney'e gitmek ve Harry Potter Müzesi'ne. Daha doğrusu Hogwarts'a gitmek yani. Sonra bir tane eşofman aldım. Böyle tiril tiril bir eşofman. Ee, ama eşofman gibi de değil yani. Bir tık daha böyle, şimdi anlayacaksınız. Şöyle bir alt ve böyle bir bluz. Denizde giyerim diye düşündüm. Giydim, denedim. Çok da güzel duruyorlar gerçekten. Yani tam oturdular vücuduma. Belki bilmiyorsunuzdur. Bizim yüzeceğimiz bölgede arkadaşlar, daha birkaç ay öncesinde kıyıda, bir de yani hani böyle çok kıyıda köşede bir turist köpek balığı tarafından istilaya uğruyor ve hayatını kaybediyor. Ürkmüş bir durumdayım. Yalan söyleyemeyeceğim. O yüzden ablam dedim ki dalış dışında ben denize girmem. Sonrasında bir kombinim daha var. Ay bu çok güzel bir kombin. Bilmiyorum bunu hangi gün giyerim ama belki safari turunda giyebilirim. Bershka'dan bir keten pantolon aldım. Bunun üstüne aldığım parça yıldız parçam. Hazır mıyız? Bunu görünce dayanamadım. Bunu ya safari turunda giyeceğim ama safari turunda dediğim gibi kahverengi daha güzel. Şimdi mesela dört tane kombinim var bile. Şöyle bir etek aldım. Bunu çok beğenmiyorum. Bu zor durum kombinim olacak arkadaşlar. Ama bunu çok yakıştıramadım kendime. Bunun üstüne hiçbir şey düşünmemişim herhalde. Bakıyorum da. Neyse bunun üstüne bir şey bulacağım. Bunu şimdi kenara ayırıyorum. Kombin olmadan koymayayım. Bir diğer kombinim, bunu aslında hani deniz falan hani o tarz bir yerlere yine giyimde giyinebilirim gibi düşündüm. Bunlar sabah kombinleri gibi daha çok. Şöyle bir eteğim var. Bu eteğimin üstüne de benim omuzları düşük şöyle bir üstüm var. Bu ikisini matchledim. Her bir kombinimi bu arada böyle şeyin poşetlerinin içine koymak istiyorum. Hashtag reklamama değil. Çünkü hem kombinler derli toplu dursun hem de hani mesela o kombini giydikten sonra geri poşetin içine koyabileyim istiyorum. Bir tane daha şey aldım. Bunu direkt teknede giyerim diye düşündüm. Pijamalara geçeceğiz. Bu arkadaşlar Marrakeş'ten çıkmışçasına. Yani yıllar önce bu bana hediye gelmişti. Çok güzel. Ben bunu giyiniyorum bazen ama çok da komik aynı zamanda. Yani bazen giyince çok gülesim geliyor. Ama bence oraya tam uygun bir şey ve hani o gün uyuduğumda hani gecelik gibi bunu üstüme geçiririm gibi düşündüm. Ben bunları yerleştirdikten sonra pijama kısmına falan geçeceğiz. Arkadaşlar kusura bakmazsanız pijamalarımı giydim ama valla biraz ev haline geçtim çünkü yordu beni birazcık bu. Tüm kıyafetleri denedim. Yani yapmak istediğim kombinler kafamda örtüştü. İyi ki denemişim. Efendim?
Efendim, aş, alo.
Bye. Bir yorum gördüm ve çok üzüldüm. Karantina döneminde ne izlerdim seni falan diye. O kadar üzüldüm ki çünkü ben karantina döneminde gerçekten çok izleniyordum arkadaşlar. Yani ve böyle bir garip bir histi yani. Hani servisten indiğimde beni tanıyanlar falan vardı hani. Did you want it? Evet, bence tatilimizin en önemli şeylerinden bir tanesi de bu şnorkeller. Böyle takılar arkadaşlar ve benim takılarımın hiçbiri hazır değil. Yani bayağı bir takı falan seçtim ama onları şu an yerleştirmeyeceğim. Yani kıyafet partini aslında kapatmış oluyoruz. Videoda böyle olsun. Umarım güzel olur. Her şey çok güzel geçer. Şimdi ben artık gidiyorum. Biraz yoruldum da yalan yok. Sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.
Kanalıma abone olmayı unutmayın. Aynı zamanda diğer sosyal mecralardan da beni takip edebilirsiniz. Her hafta yeni videoyla bu kanalda buluşuyoruz.